Herkese merhabalar. Bugünkü videomuzda kiralık evimiz var. Onu tanıtmak istiyorum. YouTube üzerinden videosunu koyup Facebook sayfalarından ve diğer sayfalardan paylaşacağım. Evimiz Konacık, Üst Konacık'ta. Panorama evlerine giderken sağ tarafta hemen yol kenarında iki artı bir daire, bahçe katı. Girişte hemen sağ tarafta bir banyomuz var. Önceki kiracı çıktığında bayağı pis bırakmış evi. İnanılmaz derecede dağıtmış. Hemen girdikten sonra şöyle antre koridordan solda salonumuz. Orta büyüklükte bir salon. Bahçe katı olduğu için arka tarafta bahçesi. Şurada bir bahçe, e, bahçede bir teras, balkon gibi bir kısım var. Şu salondan çıkış yapılabiliyor. Ama maalesef kiracımız anahtarını kaybettiği için kilidi değiştirmek zorunda kalacağım. Tekrar ekstra bir masraf. Şimdi asıl şimdi çocuk odasına geçelim de diğer odalara sonra. Burası yatak odalarından birisi. Genelde çocuk odası olarak kullanılabilecek ya da tek kişi kalıyorsa normalde kullanabileceği, sabah güneşinin gördüğü bir oda. Evet, kiralık değildir yazısı. Çünkü olmadık insanlar arayıp duruyor. Ben de kiralık değildir diye yazdım. Normalde kiralık ama artık insanlar dalga geçmek için bile arıyorlar. Evet, salona girmiştik. Tekrar. Şimdi ebeveyn yatak odası da burası. Evet, kalan kişi burada pek ısıtma yapmadığı için rutubet almış gibi ama normalde rutubet almıyordu. Eğer ki sadece salonda bir şey yakar da diğer odalarda bir şey ısıtıcı yapmazsa muhakkak evde nemlenme olur. Evi mahvedersin. Duvarlarda evet çiviler çakılmış. Evet. Biz bu evi verdiğimizde ampulleri vardı. Sonuçta kendi avizeni takmış olabilirsin, ampulü takmış olabilirsin ya da bizimki patlamış olabilir. Giderken söküp gitmek terbiyesizliğin alasıdır. O zaman çocuğun şuralara yapıştırdığı bantlar da söküp gideydin. Evet. Heh, taşınırken kapılara verdiği zarar. Asıl zarar, ziyan. Evet. Giderken bizim dolabımızın kapağını altını altına koymuş. Dayayıp da gitmiş. Bravo ona. Evet. Prizler dışarıda. Duvarlarda herhalde buraya kendi resmini asmıştır.
Çiviler. Bu kapak. Evet, artık ne yemek yaparken mi ne yaptıysa yakmış herhalde. Şurada tekrar çıkarmış ve farklı bir kaplama yapmış. Şimdi ben burada ne yapacağım? Bu aynı renk kaplamayı bulabilecek miyim? Yoksa mecburen farklı bir kaplama mı yapacağım ya da farklı bir şeye boyayacağım. Evet. Evet. Şu anda sinekliği şu halde. Artık sineklik falan taktırmayacağım. Yani oradan artık çocuğu mu girip çıktı ne yaptıysa, nasıl parçalamayı becerdiyse. Evet, şimdi balkondan da bir çekeyim. Kapatayım. Burası da balkonumuz. Ağaçlar var, dut ağacı, incir ağacı, nar ağacı dikilmiş, gül ağacı. Dikilen çiçekler sulanmamış. Şurada bir ikinci bir yol var. Ama oradan giriş çıkış yok. O site içi yol gibi. Asıl yolu yan tarafta. Bu şöyle çift apartman diyelim, çift blok. Yan tarafta ayrı blok var. Burada sabah kahvaltısı için ideal bir yer. İyi bir temizlikten geçmesi gerekiyor tabii. Şu anda mahvedilmiş. Biz bunu tabii böyle kiraya vermeyeceğiz. Ç- bakım çalışmaları yapılacak, tadilatlar yapılacak, bazı boyalar yapılacak, ampuller yenilenecek, anahtarlar tamamlanacak. Ondan sonra kiraya verilecek. Ama kesinlikle ve kesinlikle artık böyle bir aileler kendilerinden soğuttular bizi. Onlara vermek istemiyor insan. Ve kulağını temizlediğin çubuğu nasıl içeride bırakabilirsin? Evet. Ne diyeyim? Kapılarda artık tırmalamışlar mı, ne yapmışlar? Evet, bu eve ne kadar diyoruz? Elektriği, suyu bağlı bu arada. Banyoyu da göstereyim. Evet, kendim de gösterdim. Şöyle. Duşakabin, evet. Şu içine bakınız. İnsan burada ne derler? Duş almaya iğrenir. Klozeti açmak istemiyorum. Hiç bakmadım ama peşim sürpriz olmasın. Kapı açayım. Ne çıkacak bakalım. Önce kamerayı değiştireyim.
Evet, tuvalette böyle. Normalde ben böyle bir tuvalet kullanmaya, evin içinde tutmaya utanırım. İğrenç. Bir çamaşır suyu dökebilir. Şurada çamaşır suyuyla silinmesi gereken yerler. Tekrar mutfaktayız. Aslında şu dolabı kap-, komple kaplama yaptırmayı düşünüyordum. Ama artık bu hali görünce hiç tekrar kaplamaya gerek yok. Sadece şu üzerine sade beyaz ya da siyahla kaplama yaptıracağım. Çünkü altta yemek yapıldığı için sürekli orada bir sorun olacak gibi. Olmaz aslında da yapan kişiye bağlı. Ve onun kaplaması değişecek. Gerisine asla dokunmayacağım çünkü insanı pişman ediyorlar kiraladığına, kiraya verdiğine. Evet. Şu. Yani duvarları nasıl insan ne için duvarları böyle yağlı, kirli elleriyle tutar? Ben de birçok seneler kirada kaldım. Beşer yıl kaldım bir evde. Hiç badana yapma gereği duymadım. Çünkü elde hiçbir zaman duvar tuttuğumda yağ olmadı. Evet. Nasıl bir eldir bu? Böyle yağ yapar duvarı. Şimdi fark ettim. Mutfakta Yasin-i Şerif varmış. Benim bildiğim bu Yasin-i Şerif'i okuyan insan emanet mala sahip çıkar, zarar vermez, hak yemez. Evet, şu kirlere bakın. Kendi evimi kötülüyor gibi oluyorum ama bunlar tabii badanayla, boyayla hepsi düzeltilecek, öyle kiraya verilecek. Elektriği kapatıyorum. Buradan çıkıyorum. Evet, karşı daire ve çıkış şuradan. Şurada da otoparkı var. Evet, ağacı bile sulamadıklarından kurutmuşlar. Aynı zamanda bu güvenlik kilidinin de anahtarı kayıp. O da değiştirilecek ya da sadece şu normal kilitle verilecek kiraya artık. Çünkü insanı bezdiriyorlar. Evet, çıkışımız burası. Şöyle su sayaçları, bahçe, daire burası. Otoparkı burası. Şöyle.